Merhaba değerli ustalar. Şimdi sizinle Kafkas çörekli tahinli pide yapacağız. Mikserden alıp on beş dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzu istenilen gramajlarda kesiyoruz. Kestiğimiz hamurları çevirip kırk beş dakika fermentasyonda dinlendiriyoruz. Kesip dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Elimizle bastırarak açma işlemini yapıyoruz. Üzerini kaplayacak kadar tahinimizi döküyoruz. Bir spatula, kaşık veya elle üzerine yayıyoruz. İsteğe göre şeker ilave ediyoruz. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Daha sonra hamurumuzu rulo haline getiriyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurumuzu artık ince bir şekilde tahinini yedirene kadar açıyoruz. Evet, tahinimizi iyice yedirdik hamurumuza. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu rulo halinde saracağız. Şimdi merdane yardımıyla daha da incelteceğiz. Tekrar üzerine tahin ilave ediyoruz. Yine bir spatula yardımıyla tahinimizi eşit bir şekilde yayıyoruz pidemizin üzerine. Evet, tahinimiz hazır. iki yüz yirmi derecede yirmi dakikada pişireceğiz. Kafkas çörekli tahinli pidemiz hazır. Şimdiden ellerinize sağlık.